Bugün Gaziantep Ticaret Odası'nı ziyaret ettik. Gaziantep Sanayi Odası'nı ziyaret ettik. Gerçekten son derece başarılı iş insanlarımız var. Ve Türkiye'deki genel sorunlu alandan neredeyse mümkün olduğunca kendilerini izole etmiş, canla başla çalışan ve Türkiye'de şu son bir yıldır ihracatını artırabilen tek şehir Gaziantep. Şimdi orada şöyle konuşurken enteresan ifadeler kullandılar. Dediler ki Gaziantep iş dünyası olarak kavgayı pek sevmeyiz. Biz işimize bakarız. Kavgayla gelirimizin artmayacağını, kazancımızın artmayacağını da iyi biliriz. Herkesle iyi geçinmeye çalışırız ve işimizi yaparız. Bakın bu çok önemli bir formül. Keskin sirke küpüne zarar diye bir atasözümüz var. Bu ne demek? Biz ancak komşularımızla, bölgemizle, dünyayla iyi ilişkilere sahip olursak, düşmanlarımızın sayısını azaltıp dostlarımızın sayısını çoğaltırsak bu ülke aydınlığa kavuşacak. Şu andaki durum değerli arkadaşlar ülkenin kaderi değil. Şöyle düşünün, diyelim ki dünyada yaklaşık yuvarlayarak söyleyeyim 200 tane ülke var. Yani 200 daireli bir sitede oturduğunuzu düşünün. Yani siz oturuyorsunuz ve 199 tane de komşunuz var. Ve diyorsunuz ki dönüp ailenize 199 komşunun hepsi de bize düşman. Şimdi problem acaba sizde mi yoksa 199 tane komşuda mı? Bunu bir düşünmek lazım.